Evet.
Ondan sonra açık otopark.
Bunlar eski nargileciden oraya mı?
Nargileci diye bir şey kalkalı çok oldu.
Kalmadı. Eski nargileci dedim ya zaten.
Fasulyeci vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Önde kavga var.
O sokağa gir, onun karşısı olduğu gibi açık otopark şu an.
Evet, orası boş ara şey otoparkçı.
Bomboş araziydi, otopark oldu orası.
Aynen öyle.
Neresi burası?
Meşhur bir fasulyeci var orada.
Selam bu arada. Biz kamera alacağız bugün.
He?
Çok heyecanlıyım ben.
Şeyin Sabancı'nın önü değil mi?
Vlog çekiyorum şu an. Ben hiçbir yeri bilmiyorum da İstanbul'da.
Ha şey, San Benoit var.
Şu an kahvaltı yapılacak mekan arıyorum.
Sen ne anlatıyorsun? <laughs> Kendi kendine konuşuyormuşsun gibi bir durum oluştu.
E, vlog çekiyorum, kendi kendime konuşuyormuş gibi olur zaten. Ben bu vlogun girişini yapayım, yapmadım da.
Yapmadın mı?
Evet. N- Niye vlog yoktu?
Ben de yapacağım.
Çünkü çekecek bir şey bulamadık. Hastalıklı, sağlıklı falan derken uğraştık böyle. Bu oldu. Şimdi kamera alacağız. Herhalde buluruz değil mi koskoca Sirkeci'de de bir Sony kamera.
Olur.
Heh, kamerayı değiştireceğim. Sony alacağım. Sony R X yüz Mark dört.
Kara karadır.
Lan ne yapıyorsun sen ya? Önüme geçip frene bastı herif ya.
Hala da öyle yapıyor, gitmiyor.
Bu arada bak Beşiktaş İnönü Stadı. Vodafone Arena oldu.
Merak ediyorum ben bu suda nasıl oldu.
Çok güzel stat.
Şu motora.
Yeri güzel bir kere, oradan kazanıyor.
Yeri güzel.
Herhalde yeri en güzel olan stat.
Bence de. Hatta dünyada sayılı yeri en güzel olan statlardan bir tanesi. Bir buranın yeri güzel, bir de Bebek Starbucks'ın.
<laughs> Evet doğru ama Starbucks çok.
Bugün bu kamerayla bir plan olacak, bir daha da olmayacak. Çünkü günün özeti iPhone yedi Plus'la bir gün.
Niye?
Bakalım bununla nasıl bir gün geçireceğim.
O zaman direkt onu açsaydın ya.
İşte bu, bunu gösterebildiğim tek görüntü.
He.
Ondan sonra bütün görüntüler bununla olacak.
Mantıklı, evet.
Canım benim.
Saat de güzelmiş.
Ha, onu da göstereyim. O da Series iki. İşte böyle bir gün. Ekin'le beraber bugün
Hoho. Bizim bir fotoğrafımızı çeksinler de bir.
ben bence iPhone yedi ile başlayayım ona.
Olabilir.
Şimdi bugün niye biz sokaklardayız? Böyle vlog çekmek için değil aslında.
Evet. Timur abi anonsu bitti.
Cayır cayır.
Sen telefonu <laughs> şey yaparken çıktı. Güzel fotoğraf çekiyor dedi Timur abi. Ön kamerası.
Cayır cayır dedim.
Vallahi güzel.
<laughs>
Bir arada burada hep beraber bir grafiti yapalım ya.
Turboyu da alalım da sprey mprey bize ayar versin, bir de dayak yemeyelim burada.
Ta, ta, tabii canım yani tanımadık biriyle de gitmeyelim.
En azından yaptığımız hani bir de bir şeye benzesin.
Yalnız ben bunu çok beğeniyorum. Her şeyi değiştirdiler, boyadılar böyle. Genelde böyle grafiticiler.
Kamu spotu.
Ha, şu kamu spotu kaldı. Baksana çok tatlı ya. Bir kez. Ne yapıyorsun lan? Pitbull'muş. Ben de uzakta böyle gariban bir köpek falan zannediyorum.
Bayağı cins.
Bayağı pitbull çıktı ama işte gördüğün gibi bir şey yapmayınca kimse bir şey yapmıyor. Sahibiyle alakalı hayvanların.
Evet, ön kameraya geçtik. Ee, ön kamera Full H D altmış kare çekebiliyor.
Bu Karaköy'ün kafeleri meşhur bu arada.
Fakat imaj stabilizer yok ön tarafta.
Burada.
Ha?
Burada. Aa bak sprey boyalarla neler yapmışlar. Tüm grafiticilerin mabedi olmuş yani burası. Burası da benim profil fotoğrafı çektiğim yerlerden bir tanesiydi. Şurası.
Çekeyim mi selfie'ni? Selfie'ni. Selfie'ni ben çekeyim.
Kim yaptım, nasıl, nasıl böyle
Hipsterler boşaldıkça burayı bırakıyor demek ki.
gördüğünüz gibi
Evet. Ama bunu yapanlar hipsterler değil.
Laf da söyletmiyor
vlogumun içinden geçen insanlar.
Söylemem.
grafiticilere.
Söyletmem. Birkaçını tanıyorum çünkü.
Bize devreye girdi. Farklı anladığını koyalım.
Bunlar hipster işte.
Ne kimler?
Bunlar hipster.
<laughs> Ya hipsterlere de hakaret etme ya şimdi.
Mesela bu Efes Pilsen böyle tombul şişe olsa, kutu Efes olsa bunlar hipster değildi.
İnsanlar inşaat Ben mahalle elemanları.
Ama hani kalkıp da böyle ağacın dibine de boş şarap şişesi de koymaz yani. Buranın da aslında bir numarası yok. Karaköy burası vakti zamanı dört yüz beş yüz liraya dükkanların kiralandığı bir yermiş. Sonra hipsterdi hipsterdi falan filan böyle coşunca şimdi dükkan bulamıyorsun. Her yer inşaat falan filan öyle bir yer. Yani ben buraya ilk geldiğimde ki bugün aslında benim İstanbul'a gelişim ikinci senesini kutluyoruz.
İkinci senesini kutluyoruz bugün.
Evet, on beş Ekim iki bin on altı bugün.
Ciddi misin?
Evet.
Böyle Haydarpaşa'dan indiğin gün mü bugün?
Nasıl hatırlıyorsun?
Hayır, Haydarpaşa kapalıydı <laughs> o zaman.
Hani İstanbul'a giriş şekli odur ya.
Otobüsle geldim.
Resimlere bakar mısın yalnız?
iPhone yedi Plus güzel fotoğraf çekiyor.
Bak. Zoom yaptım, dağılma yok. Olay bu. Huu.
Bana bak nasıl sevdiriyor kendini.
Oo, surata bak.
Geri geri bir kamyon geliyor ama.
Mavi hani sahip çıkalım.
Köpeği de beni de ezer.
Bari olur bir şey kahvaltı oldu. Bir kişilik Fransız kahvaltı varmış.
Bakalım menüye. Kahvaltı. Vejetaryen kahvaltı var. Burada. İki kişilik kahvaltı elli lira. Gel lan. Şşt, şşt. Gel ben de seveyim hadi. Gel. Bana. Çok güzel.
Nasıl bir gıdı var sende? Bu ne böyle?
Şu an kendimi çok zengin hissediyorum. iPhone yedi Plus'ta çekilmiş bir selfie'm var.
Şey
<laughs>
Resmen zenginlik belirtisi ya.
Gününde geldi.
Hep ellerinde telefon ya. Vallahi şuraya kahvaltı yapalım, sohbet edelim diye geldik.
Yani böyle ben nefret ediyorum mekanlarda böyle telefonlara yapışmış
Ben de ben de.
Evet, işimizi yapalım beyler.
arkadaşlar.
Dün koyacağımız videoyu açmadık. Hadi buyurun fotoğrafları.
Bas bas bas. Ne oldu, patladı Timur abi ya. Rengi değişti, gene önüne bakıyor.
E, mouse'a basıyorum da play düğmesi çıkıyor üstünde, niye?
Bizi öyle boka çıkarmaya çalışmak ha.
Ha, evet, çıkacak tabii.
Ayıp, çok ayıp.
Görüntü alamadık. Genelde bize söylüyorlar da aynı şeyi. Elinize hep telefon var, bir yere geldik oturun.
İşi yapıyoruz burada. Sen bizi yalan yanlış yansıtıyorsun yalnız.
Ben de bir şey paylaşayım.
Direkt.
Lütfen.
Aha aldı. Tamam. Güzel. Bakın Galata Kulesi.
Ya orayı boş ver, orada deniz manzarası var.
Deniz manzarasını çekelim. Çok güzel yer otopark yapmışlar.
Ya telefonumda fotoğraf çekecek, aldı gitti ya.
Benim kafam çarpacak gibi geliyor şu an.
Aynen ya, çok rahatsız edici.
Ay.
Topkapı bu taraftan da buraya çıkınca da Galata.
Telefonumu alabilir miyim hayatım?
Şeyi konuşuyorduk biz de. Otoparkı buraya arabaya çekip manzaraya karşı bira içenler falan vardır kesin diye. Varmış. Hatta gaza gelip mangal yakanlar da var. Yani mangal değildi bunlar. Bekçiler ısınmak için yapıyordur da. Vallahi çok güzel yer. Kalabalık olması çok güzel şehir işte de. Çok kalabalık. İşte tertemiz bak manzara. Arabayı buraya çekiyorsun. Böyle takılıyorsun. Biz bu arada az önce Sirkeci'ye gittik. Fulldü. Arabayla geri geldik. Otoparka koyduk. Şimdi taksiyle gidip geldik de yürüyeceğiz. Öyle.
Otopark manzaralı.
Çok güzel.
Acayip. Bak optik zoom. Aha bak nasıl gördün mü nasıl zoom yapıyor.
Ha, videoda da mı optik zoom geçerli?
Tabi videoda iki x optik zoom yapıyorsun.
Vay arkadaş.
Gerisi dijital.
Olsun, iki x optik yapabiliyorsa o bile güzel.
Baksana işte ne güzel oldu.
Tertemiz aldı bak şu an.
Bir karede fotoğraf çek.
Ya işte. Ondan sonra iPhone'da ne var oluyor? Bu var işte. Benim de böyle en sevdiğim şey hani abi ne tuttu ne çıktı öyle balıklara balıklara bakmak. Genelde kefal, palamut falan çıkıyor bu zamanlarda. Bu kız sabit kalmasaydı sinem iyi olacaktı. Ya bizimkilerde şey var ama ya. Hani balık küçük ama ona rağmen yakalıyorlar. Aslında o boydaki balıkların geri atılması lazım. T R T belgesel mi?
Evet, H D.
Rastgele. O bayağı kefal yakalamışlar ha.
Var mı o?
Kefal kefal. Baksana. Full.
Bu ekmekle bir tane daha yakalarsın ha.
Balık mı o gelen? Yok galiba. Balık bakalım sallıyor.
Balık balık vallahi balık.
Of. Oo. Oltayı kırmış balık.
Vallahi dev o dağıtmış.
Baksana oltayı kırmış.
Büyük yakaladım. Büyük. Büyük büyük yakaladı. Büyük. Yes yes büyük yakaladı. Büyük büyük kefal bu. Büyük.
Topan kefal.
Tuttu sana tuttu tuttu kefal.
Zor tutuyor ama.
Büyük değil mi? Çok şey öldü.
Evet. Bulutlu bir hava. Aslında time lapse havası. Bunlar hep böyle kımıldayacak falan filan. Güzel gözükecek. Özlemişim vlog çekmeyi ya.
rx yüz Mark dört kasa ver bize. Açılmamışı var mı?
Ben bunu vlog yapacağım, çekeceğim abi.
Tamam.
Tamam. Oo süper.
Seni tanıtayım mı?
Evet geldi.
Çok heyecan.
Ekin'e de bakıyoruz.
Hemen de gelmiş bak.
Ekin de burada.
Vlog'dan pazarlık yapalım.
Heh, ya.
Kaç olur abi şimdi?
Bundan sonrasını kapatıyorum.
Şimdi Ekin'e hemen bakıyoruz. Tamam.
Evet. Artık Legria devri kapandı.
Hayır. Hayırlı olsun. E, arada kullanırsın biraz ya.
Arada kullanırız tabii de. Biraz böyle şey oldu.
Hüzünlendin ama ya Legria.
Bir hüzünlendim.
Legria'dan ayrılıyor diye.
Yok ya, aklım şunda kaldı aslında benim de.
O, o güzel.
Ama öyle ha deyince de kullanılmaz.
Yok, pratik değil sana.
Yani çünkü topladık işte üç bin liraya falan denk geldi. Yedek batarya bilmem ne.
Şarj makinesi. İçinden ekstra şarj makinesi çıkmıyordu.
Ekstra şarj aleti.
U S B ile şarj ediyordu.
Aynen.
Öyle kullanılmaz.
Dock diye bir tane. İyisinden bir tane kart dört K yazabilen.
Bu Legria'yı da Zeynep'e verelim bari. Bize Bali'den video yapsın.
Ha, Zeynep Gabralı.
<laughs>
Tamam, olabilir.
Göster bakayım, o zaman olur.
Ama bozmaması.
İyi.
Bozsa bile getir, geri getirmesi lazım. Bu çünkü müzelik.
Tabii. E, tabii ki. Kıymetli makine.
Aynen öyle. Neyse hediye ederiz. Bir sürü de pili var bunun.
Dolu.
Tabii.
Ne vereyim sana? Bak, bu çok gelir sana.
Ya ufak bir mikrofon mesela. Şundan var bizde.
Bunda bizde var işte.
Video mikro var.
Ondan var. Bak şu varmış bir.
O iPhone iki gün sonra girişi değişti. O da olmaz. Şu iyi. Video Mic Go mu iyi? Geç Pro daha iyi tabii de.
Pro.
Go'daki portatif böyle hemen. Daha bir ucuz gibi.
Ya işte mıcır.
İçerisi ıslak.
Mıcır diye tabir ettiğimiz bir model yani.
Evet.
<laughs>
Bak bunlar güzel işte.
Bunlar var. Bunun H altısı var.
Bunlar güzel. Bu güzel. O altı yukarıdaki ha onlar iyi.
Profesyoneli.
Abi bunlar ne kadar? Şu Zoom H dört neler?
Ne?
Şu Zoom H dört neler?
H dörtler ne kadar?
Abi üç yüz yirmi dolara satıyoruz. Sana üç yüz dolardan veririz abi. Aa, bak, e...
Yerleri sildi Tarık da.
Evet.
Oturduk kalkamıyoruz biz buradan.
Yok yok.
Evet, bak.
Ha şey, iş bitti.
Heh, dolaşabiliriz. İzin çıktı.
İzin çıktı. <laughs>
Canon Legria var mı sende?
Canon Legria yok Timur abi ya.
Abi o kan...
Soran var mı?
Ha?
Gelip soruyorlar mı?
Yok pek Canon kamerada, ufak kamera pek satılmıyor artık eskisi gibi ya. Millet hep şey, e, fotoğraf makinesiyle çekiyor abi ya. O yüzden kamera pek...
Yani D S L R'la istiyorlar.
Canon Legria bu.
Ha bu mu?
Ha.
Aa, ufakmış ya. Legria Mini.
Hı hı.
Ya.
Bunun bir de mini X'i var.
Güzelmiş abi.
YouTuber kamerası bu işte.
Ha, YouTube'dan direkt bunu
Hani çekerken kendini görüyorsun. Ne çektiğini görüyorsun.
anladım.
Özelliği onun mu?
Aynen.
Direkt şey yapıyorsun değil mi? Ee, Timur abi bir saniye.
O ne? Te- yaka mikrofonu mu onda?
Ha, sen
Bizdekilerden değil mi? O da öyle bir kutuda gelmişti falan.
Ne kadar onda?
Timur abi kaç para? beş yüz yirmi beş dolar.
Ama bunu tatsız lan boş.
Eski işler yok kötü abi.
Vallahi eskiden şurada akın akın insan geçerdi.
Cumartesileri eskiden cumartesi olacak diye beklerdik. Adım atamazdım, yürüyemezdim.
Evet abi.
Şimdi hafta içi cumartesileri boş, sakin. En berbat gün cumartesi şimdi öyle söyleyeyim. Ha dışarılar kalabalık.
Ama gelmek de sorun buraya.
Sokak kalabalık da abi ben buranın dolu halini biliyorum işte.
Sokaklar kalabalık da.
Şuradan böyle insansız an yok yani. Burada şuna bak bomboş duruyor.
Cumartesileri sakin oluyor artık abi ya.
Ya karşı televizyoncu kasaya kapatmış artık televizyonları.
Yani.
Normalde hani eskiden olsa açık full açık olurdu. Kızları bulmamız lazım.
Evet. Al şu.
Nimet ablanın orada kömürde Türk kahvesi yapan bir yer varmış. Orada oturuyorlarmış.
Ha.
Nimet abla da yalnız bir şey fark ettim. Esnaf hakikaten şey artık ya. Eskisi gibi yok yani. Bomboş. Kimse alıcı değil.
Abi gör. Doğu Bank'ı gördün işte. Sen onun eski halini bilmiyorsun bile.
Ben Doğubank ilk defa geldim hayatımda.
Yani ben onun eski halini biliyorum. Yürünmüyordu içeride.
Aynen. Herkes ipini koparan Doğubank'a geliyormuş zaten böyle. Hani şey.
Abi ne alacaksan oraya gidiyordun.
Ben ilk defa geldim ve bomboş gördüm hakikaten.
En azından piyasa araştırması yapmaya geliyorsun buraya. Yani hiçbir şey almasan da Doğu Bank'a mutlaka bir bakılırdı.
Aynen. Güzel yerler buralar bu arada.
İşte ama bitmiş. Benim gördüğüm tek şey var.
Öyle vallahi.
Artık gıda sektörü dışında hiçbir şey ekmek yapmıyor.
Aynen.
Herkes kan ağlıyor.
Adam işte aldık, kamera aldık üç bin liraya.
<laughs> Onu da indirim yaptılar.
Ya indirimli ya bu arada, hani şey değil.
Ha bir de kar, karları da düştü adamların bir de.
Hani adam bize kamera sattığı için şu an memnun değil. Öyle söyleyebiliriz.
İkinciyi satmam dedi zaten Şener.
Zaten evet, kesin konuştu.
İki tane istiyorum desem vermeyeceğim dedi.
Yani aranızda birisi Ekin abi şu parayı aldı, Ekin bu parayı aldı, gideyim ben de desem vermez yani.
Ya bu arada şöyle de bir şey var.
Kesin konuştu.
Hani ee, biz bu ekipmanları alıyorsanız kızıyorlar ya böyle o para o bilmem ne. Yani bizim işimiz bu. Bunu anlat.
Aynen öyle.
Benim içimde dert oldu bu.
Ya şöyle söyleyeyim, benim dükkanımı cadde üzerine taşımış gibi oldum ben şu anda.
Ben iki tane pile dört yüz lira verdim. <laughs> E, hava parası.
Bu onun masrafı yani. Bunu daha nasıl basit anlatabilirim bilmiyorum.
Ben de hava parası verdim. İki tane pile dört yüz lira.
Hava parasını bilme, bilmeyenler yanlış anlayabiliyor.
Pile dört yüz verince. Ha böyle mesela iyi yerde mağazada yer tutacaksın. Yol üstü dükkan. Daha hiç kira mira hariç böyle otuz kırk bin lira para veriyorsun.
Para veririz.
iki yüz bin lira para veriyorsun.
Nerede şimdi?
Şimdi Nimet abla burası.
Nimet abla şurası bak. Bu meşhur haberlerde
Sağda bir kahve içilen yer var. Milli Piyango.
Milli Piyangocu. Nerede Közde Türk kahvesi falan.
Sağda sağda.
Şurası mı? Ha tamam, caminin dibi. Yok burası dönerciymiş ya.
Buralarda bir yerde oturuyorlar.
Burası da eski postane binasıymış.
Postanenin ana kapısının önündeyiz.
Ne?
Ne? Ne aldın?
Kamera.
Ha, sen vlog mu çekiyorsun bir yandan?
Bence şu aradan daha sessizken sahile çıkalım. O curcunaya girmeyelim.
Olur.
Çok fena orası. Şu aradan çıkalım mı? Burası çok kalabalık.
Kapattık mı?
Hayır, kapatamadık daha.
<laughs>
Kapatıyoruz. Evet. Böyle bir şeydi. Bu kameranın incelemesini ya da bu kamerayla yapacağım bu elimdeki eski Legri'nin incelemesini de yaparım en kısa zamanda bundan sonra. Bu artık son vlogtu Canon Legri'yle olan.
Ağlayacağım. Çok duygusal bir konuşmaydı.
Evet. Kapanış.
Tam bir kapanış.
Sakız mı çiğniyorsun sen?
Ay pardon ama çok